Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ETS2'de yine Mod 7'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar çokça sevilen RJL modelini Steam versiyonuyla birlikteyiz arkadaşlar. Bunu modifiye edeceğiz. 1.54'te şu anda hala 1.55 tam sürümü gelmedi. Yakındır gelmesi, bayramdan sonra gelmesini ben bekliyorum. Veya bayram içerisinde bilmiyorum. Otobüs falan gelecek diyorlar. Bakalım hayırlısı. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan aracımızı alıp bir modifiye edelim bakalım. Görmüş olduğunuz gibi iki tane versiyonu var. 2004-2008 kasası ve 2008-2018 kasası. Ben bunu özelleştirmeyi tercih ediyorum. Zaten görmüş olduğunuz gibi çokça seçenek olacak bizim için. Mesela buradan başlayabiliriz. Yani bu kadar seçeneğe bol bir şey. Biz genelde hangisi şu yüksekten tercih edelim. Bu şeye karışmak istemiyorum arkadaşlar. 4x4'müş yok şeymiş falan. Ama işte basık şeyini de kullanabiliyorsunuz. Hatta biraz biz basık kullanalım. Biz de basacağımız için şey olsun. Motorumuz 730 beygir olsun. Şöyle 12 vites var. 6 vites seçeneğimiz var mı? Yok. 8 var maksimum. Biz o zaman rötarderli takviyeyi kullanalım. İç kısımda ise bu direksiyon niye bu kadar büyükmüş? Şöyle bir seçeneklere bakalım. Şu şekilde daha ideal diye düşünüyorum. Ay şu muydu? Bunu kullanmayı daha uygun gördüm ben. Daha ki buradan rengimizi de seçelim. Bu arada modu indirmek isterseniz indirme linki açıklarda mevcut olacak. Bakabilirsiniz. Çokça seçeneğimiz de olduğu için biraz uzun video olabilir. Elimden gelince kısaltmaya çalışacağım. Özel renkten biz beyazımızı çekelim ya. Şöyle olsun. Böyle biraz baktığınız zaman çirkin bir şey var ama şuradan hemen hızlı bir şekilde tepeden başlayalım hemen. Şu görüntüden bir kurtulalım. Aynen. Şu. O yok, bunu beğenmedim. Şu. Bunu bakayım arkada bir şey ekliyor mu? Eklemiyor gibi. Şu. Buna da bir şey eklemedi. Ya modda bir sürü seçenek var ki kasıyor gibi geliyor yani biraz. Yok. Eklemiyor. Biz şuradan başlayalım ya üstlerden. Şöyle şuraya led eklemesi güzel olur yani. Yok ya ben şunu kullanayım arkadaşlar. Orada ledler dursun. Ondan sonra şuraya geldik, bunu ekledik. Şuraya bakalım. Buraya led ekliyor diyorsun. Şu güzel gibi duruyor diyecektim. Bu daha iyi, tamam. Ben o tepeyi yukarı bu kadar yüksekte sevmiyorum. Biraz çirkin duruyor diye düşünüyorum. Burada bizim kornalarımız var. Şöyle boyalıdan kullanalım.
Korna çok önemli değil bizim için zaten. Bunlara gerek var mı diye bir bakayım. Bunlara gerek yok, ben tercih etmiyorum. Çakar sevmem. Bebekler durabilir. Bak şöyle hazır seçeneklerin olmuş olması yani mod üzerinde yani benim gözümde en azından çok çok bir artı etken yani. Siz çoğu şeyle uğraşmıyorsunuz böyle hazır. Şöyle boyalıyı tercih etmek düşünüyorum. Ama yok, turuncu olsun, ledler daha. Şimdi beyaz arabaya turuncu yakışıyor diye düşündüğüm için turuncu tercih ediyorum. Ondan sonra bunu seçtik. Geldik alttaki yere, turuncuya şöyle bir bakalım. Bak şimdi güzel seçenekler olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu araçta çok fazla detay var. O da güzel bir deneyim elde ettiriyor size. O biraz şey oldu. Şunlar nasıl duracak? Şu küçükler daha iyiydi. Şu dışarı mı veriyordu? Yok yok, bu daha iyi, tamam. Öbürü çok boğuk geldi bana. Şuradan buraya ismini kendimiz mi yazacakmışız? Şimdi oraya ne koyduk anlamadım ben. O yüzden şeye bakalım. Şunu bir kaldırayım, bir en son bakalım. Şuraya bir ledimizi koyalım. Buraya ledsiz olmaz. Arkadaş çok seçenek olunca da karışıyor böyle işte. Şimdi yukarıdan bir gözüme kestirdiğim şu var. Bu çok kötüymüş ya. Şu aşağıdan şöyle biraz bakalım. Seçenek bol bu arada. Kendi zevkinize göre istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. <coughs> Böyle uzaktan bakıp duruşuna göre karar vermek istiyorum. Stoktaki daha iyiydi bence. Stok dursun. Tamam. Hop şöyle aynaya geçelim. Ayna zaten klasik boyalı olur, bırakırız. Ondan sonra boyalı yapıp biraz kısaltalım. Öbürü çok uzun oluyor aynen. Aynaya bir şey yapabiliyor muyuz? LED ekledi otomatik. Tamam, LED kalsın şöyle. Geç o beyaz ekliyor. O yüzden şey kalsın. Turuncu gerçekten yakışıyor şeye. Perde bak işte. Seçenek çok olunca slotlarda karışıyor. Şöyle burada ne rengiymiş? Ha, biraz kırmızı güzel olur. Şöyle kalsın. Red switch diyor. Şöyle kırmızı bir Scania logosu güzel. Şu çok kötü oldu. Sevmedim. Bu idare eder.
Bak biraz daha iyi gibi. Tamam, şu kalabilir. Ondan sonra burayı biz... He, bak şimdi oraya geldiysek burayı mavi diyor bu. Mavi nasıl oluyor? Kötü oluyormuş ya. Alkantara diyor. Bak Alkantara desen yapmış. Çok şey olur böyle. Şöyle böyle komple şey yapmamız lazım. Burayı stok bırakmak daha mantıklı gibi. Yani şöyle red'e bakıyorum. Şimdi kırmızı nasıl durur diye. Çok arabanın içini boğar gibi geldi ama hadi böyle kalsın, biraz farklılık olsun. Çok hoşuma gitmedi ama şöyle kromlu bir detay bakalım. Şu. Aha, işte böyle duracak hocam. Tır, büyük bir tır yazısı mı geliyor ya? Gerek yok ona. Burada aynı şekilde gerek yok. Logo koysak koyardık da. Şu. Aynen. Tamam. Krom detay. Stok. Boyalı kalsın, boyalı daha iyi. Aslında oraya bir far ekleseymiş güzel olmuş. Şuraya scania, boyalı bir scania ekleyelim. Şu nasıl stok diyor. Şu standartı iyi. Ulan ne oluyor? Ne değişti ki şimdi? Çok şey var, ben bunu anlamıyorum. Mesela ne değişti ne değişmedi. O işle ilgili bir şey herhalde. Oraya dokunmayacağım. Şuraya gelip en sevdiğim normal ledlerden hemen turuncumuzu yapıştıralım. Tamam. Buradan normal ledleri ekledik. Bunu seçtik. Buraya bir şey koydurmadık. Buraya sonra geliriz. Buraya tekrar normal led yazalım. Bunlara gerek yok. Ben buraları sevmiyorum ama siz yine bakabilirsiniz. En sevdiğim buradan bak xenon. İşte şu mod yapımcılarına bayılıyorum arkadaş. Her şeyini seçeneğini düşünmüş bak. Farın rengini bile düşünmüş. Beyaz mı kırmızı mı şey mi diye. Turuncu tabii ki. Çakarımızı turuncu yaparız. Şuraya şapkamızı koyarız. Farı şu muydu farı? Hı. Şuradan xenon ve turuncu yaparız. Beyaz iyi. Beyaz xenonlar parlatır arabayı.
<clears throat> Böyle sis çerçevemiz var. Bunlar boyalı olsun. Bunlar da şey durur. Paint sensör diyor. Sensörümüz boyalı olsun. Bu şekilde kalabilir. Buradaki stoğa baktığımız zaman plaka diyor. Yani şöyle küçük plaka kalabilir. Yani kendi plakamızı koysak daha güzel olur da koydurmuyor maalesef. Şimdi karlık kısmına böyle slot da ekleyebiliyoruz da slotsuz karsız olmuyor. Şunu bakalım. Çok saçma oldu. Ben şöyle bırakacağım bu kısmı arkadaşlar. Altı çok dokunmayacağım. Gerek yok ya, bu şekilde iyi. Hatta plaka da koymayalım. Madem bitti o kadar hiç uğraşmayalım. Şuraya V8 stok yazımızı koyalım. Şuraya krom detaylarımız olsun. Arada böyle kromlarla süsleyebiliriz. Şuraya boyalı. İşte bak buraya da bir şey olsa, aynı şu tam kapatalım orayı. Krom detay olsa daha güzel olurmuş. Gözükmüyor. Stok kullanalım burayı. Ondan sonra başka buradan klasik hemen ben bir yanak moduyla alkol modumu çekeyim. Alkol jant parlak. Burayı boyalı kısmında bırakmak daha mantıklı gibi geldi bana. Böyle kalsın, gerek yok başka. Şöyle şöyle bak, burada bir sürü seçenek olması güzel. Şu nasıl? Güzel, sade bir duruşu var. Şöyle boyalı V6 V8 seçeneğine bakalım. Yok, çok kısa kaldı. Şu bak bu olabilir işte. Şuraya gelip bizim bir lollipoplarımız vardı burada kullandığımız. Onlardan ekleyelim hemen. Buradan hemen bir turuncular ekleyeceğiz. Bence gayet güzel ve ince bir dokunuş oluyor böyle. Şu başına bundan koyduk. Tamam. Şu nasıl bir şeymiş? Oo, iki çıkış en sevdiğim. Gayet bu şekilde güzel. Şunu boyalı yapalım. Arabanın çoğu yeri boyalı. Bura boyası kalmasın.
Ondan sonra bak. Burayı şöyle bir bakalım. Lastik üstü olacak yani. Yani bak bu şekilde üstü kapalı olursa daha güzel olur. Böyle kalabilir. Hemen arka jantımızı yanağımızı çekelim. Şasiyi de boyayalım gitsin. Şurada ne diyor? Çoğu şey aslında standart kullanmayı da uygun görüyorum derken bak burada benim kafamı karıştırabilir şimdi. Burada seçenekler. Şu orijinal neymiş mesela? Çok sade. Şu alttan yukarıya doğru gideceğim, bakacağım. Genelde alttakiler biraz daha şey olur. Yok. Bunu zaten baktıydık, bunu geçebiliriz. Boyalıya bakacağım. Plastik bakmayacağım. Şöyle. Bu da olmaz. Bunun bir tane daha vardı şöyle yanlara bir lollipop ekliyordu ya, onu eklerse çok güzel olur. Bak bu da güzelmiş. Ya seçenekler bol arkadaşlar. Yani böyle bir mod arayışınız varsa kesinlikle tavsiyemdir. Bence bu kalsın ya. Gelene bakmaya bile gerek yok. Aynen şu alttaki Scania'da kaldıktan sonra çok daha güzel durduğunu düşünüyorum. Şöyle içine bir bakalım. İşte bu direksiyonu niye bu kadar şey olan ama şöyle bir baştan bir bakayım. Olabilir. Sevmiyorum böyle şeyi. Sade. Boyalı hiç girmeye gerek yok bence. Şu olabilir bu. Biraz daha şey duruyor. Bunları boyalı boyasızlara bakıyorum şöyle de. Boyasız yok herhalde. Bu şekilde kalsın ya, böyle daha şey diyor, bakın tavan mı değişiyor? Yanlar değişiyor herhalde. Bunlar ne? Plastik. Bak şu iyiymiş. Böyle dark şey yapabiliyor muyuz?
Çok seçenek vardı. Bir tane şey yapmışlar mı diye bakıyorum. Şu kapı kulpuyla uyumlu. Bu kalsın bak, bunlar daha iyi. Hoparlörümüz falan da var. Koltuğa dokunmamışlar herhalde. Derken dokunmuşlar tabii ki. Bu şekilde kalsın bak. Böyle iyi. Yastık rengi çok göz yormayacak bir şey yapmaya çalışacağım. Yani dümdüz kırmızı iyidir. Gerek yok buna. Bu ne? Alt kısmı. Alt kısmına da şöyle daha uyumlu oldu şeylerle birlikte. Tamam, bunlara dokunmuyoruz. Şu kısma bir şey koymaya gerek yok. Buraya Dark Diamond mı neyse onu kullanalım. Şöyle koltuklara falan uyumlu olsun. Gayet güzel. Şöyle ekran koyabiliyoruz. Kenworth, Menworth, marka bir şeyler. Evet, teyp çerçevesine gerek var mı? Yok ya, şöyle orijinali bozmadan dursun. Şuraya kaplama siyah da olabilir. Böyle siyah kalsın. Şeye gerek yok. Plakaya gerek yok. Şuraya ekleyelim ışığımızı. Navigasyonumuz zaten olacak. Şurayı değiştirdik. Şuna dokunmaya gerek yok. Bunun yana bakmaya çalışıyorum. Ha, alttaki şu renktir diye düşünüyorum. Aynen, onu da Diamond yapalım. Uyumlu olsun. Paspas bak. Güzel. Yok bak, oraya paspas koymayacağım. Aynen bu şekilde durabilir paspasımız. Bu Dark Limit deyip arkayı da düzenleyelim. Tamam. Bunu zaten kullanmaya gerek yok dedik. Ha, trim şeyi ekliyorsun diyorsun. Olabilir.
Yok, sökme. Ya burada siz bakabilirsiniz. Ben şimdi çok şey yapmayacağım. Güzel durduğu için bırakacağım bazı şeyleri. Buraya yazı mı koyduk biz? Böyle dursun işte. Alcantara olabilir. Dark Diamond çok hoşuma gitti ya. Böyle kalsın bence. Arabanın içini çok muhteşem bir şeye taşıdık. Böyle detaylara gerek yok. Şuna şeye gerek var mı? Buna gerek yok. Buna çok ben sevmiyorum öyle. Düzelttik. Bunlara koyduk. Böyle iç rengimiz kalsın. Bak bu da güzel oldu. Şuna bakayım bir. Heh. Evet böyle daha iyi. Şuraya tesisimizi koyabiliriz. Tamam. Böyle Dark Diamond yapalım. Muhteşem bir şey oluyor bak. Gerçekten adamın hakkını vermiş arabanın yani. Şöyle kırmızı yaptım ama niye kırmızı yaptım bilmiyorum. Buraya şöyle bir zar atalım. Beyaz olsun hatta. Uyumlu olur. Şurada bir Diamond yok muydu acaba ya? Yazsam çıkar mı acaba? Varmış bak işte. Arabanın o zaman uyumu tam olacak. Şöyle. Tamam. Perde bilerek kırmızı yaptım. Biraz uyumlu olsun diye. Çok şey olmasın arabanın içi. Şöyle böyle Dark Diamond neyse artık onu da yapalım. Tamam. Şöyle muhteşem bir şey oldu. Dışarıdan şöyle göstereyim. Onayla diyelim. Satın alıp bir de sesle bakalım, videomuzu bitirelim. Şimdi arkadaşlar aracımızı aldık. Hemen şuradan da sür diyelim. Bir de dışarıdan gösterip videoyu bitireyim. Bu tarz için arkadaşlar videomu benim kanalıma abone olup destek olursanız çok çok sevinirim. Bu arada ufak bir değişiklik yaptım. İç kısmında görmüş olduğunuz gibi ambiyans ekranlar, ambiyans ışıklar ekledim. Diamond yaptım şu iç kısmı komple daha güzel olduğunu düşünüyorum. Şöyle gece göstereyim size, daha güzel duracaktır. Şöyle çalıştırdığınız zaman görmüş olduğunuz gibi kırmızı ışıklarımız, haritamız bu şekilde, ekranımız. Yukarıdan da kırmızı detaylarımız, dışarıdan şu şekilde dörtlülerimiz falan yansın. Şöyle sinyal verdiğimiz zaman falan aracımız çok güzel. Bunu sürüş videosunu arkadaşlar ayrıyetten çekmeyi düşünüyorum.
Ondan sonra şöyle biraz bıstıralım aracımızı. Şöyle yukarıdan kaldıralım. Selektörümüz bu şekilde. Uzunlarımız bu şekilde. Havalı kornamız da bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde bir mod yaptık. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar, şöyle farı kapattığımız zaman da çakallarımız böyle gözüküyor. Biz tekrardan farlarımızı açalım. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Videomu benim kanalıma abone olup destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.